Herkese merhaba dostlar. Cümleten selamünaleyküm. Arkadaşlar, görmüşsünüzdür işletmenizde bazı hayvanlarda yeri yalama, sonra başka hayvanların kılını yeme, sonra duvarı yalama gibi bir alışkanlıkları oluyor. Bunun sebebi nelerdir? Ee, bunun hakkında konuşacağız. Ee, her işletmede bir ya da iki tane hayvanda bu şekilde durumlar görülüyor. Tabii bazı işletmelerde görülmeyebilir ama e, bunun en büyük sebebi arkadaşlar e, düzensiz beslenme. Yani e, doğru beslenme yapılmama, yani hayvana gerekli olan tüm e, vitamini, minerali, proteini vermeme. Yani en büyük sebebi bu. Neden? Çünkü bu hayvanın günlük olarak alması gereken vitamin, enerji, protein var. Ama bizler şu dönemde e, bunu yapamıyoruz. Neden? Maliyetler çok yükseldi. E, proteini versek enerjiyi, nişastayı tam olarak veremiyoruz. E, yani hayvan düzgün beslenemiyor arkadaşlar. Bundan dolayı ne yapıyor hayvanlarda? Vitamin eksikliği oluşuyor. E, yeri yalıyor. İşte hayvanın kılını, tüyünü yemeye çalışıyor. Bu tür durumlar ortaya çıkıyor. E, bizim iki tane hayvan da var. Mesela su, sarı inekte başka hayvanın tüyünü yeme alışkanlığı var. E, bu alaca inekte ise arkadaşlar yeri yalama alışkanlığı var. Önüne tuz koyuyorum. E, tuzu yalıyor, yeri de yalıyor. Bunun sebebi arkadaşlar vitamin eksikliği var bu hayvanda. Çinko eksikliği, e, çinko magnezyum eksikliğinden dolayı yer yalama alışkanlığı var. Bir de alışkanlık yapınca arkadaşlar e, eksikliği giderseniz bile, yani iyi beslemeye çalışsanız bile arkadaşlar devam ediyor. Çünkü hayvan alışmış. Yani alışkanlık haline getirmiş. Bu bir süre devam ediyor arkadaşlar. Kışın olan hayvanlar yazın yapmıyor bunu mesela bakın. Yazın bu tür durumlarla karşılaşmıyoruz. Çünkü kışın hayvan daima bağlı. Bağlı olduğundan dolayı da arkadaşlar eğer vitamin eksikliği falan varsa yeri yalıyor. Yoksa bile arkadaşlar can, can sıkıntısından dolayı sağa sola yalıyor. Bazen uzun süre tuz önüne koymadığınızda yine bu tür durumlarla karşı karşıya gelebilirsiniz. Bana göre önünde daima kaya tuzu ya da arkadaşlar vitamin mineral tuzları var, kovaları var. Ya bin bir çeşit aslında ürün var. Şimdi saymakta e, istemiyorum. Bunları koyabilirsiniz. Mesela en basiti şöyle ufak e, yalama taşları var. Grisi var, kırmızısı var. Genellikle buzağı yalama taşı diyoruz biz bunları, kırmızı olanlara. Mesela arkadaşlar bunlar vitamin mineral eksikleri için e, üretilmiş bir ürün. Yani e, içerisindeki işte hayvana verilme, verilmesi olması gereken ürünleri artık taş haline dönüştürüp e, hayvanlara veriyoruz. Hayvanlar bunları kaya tuzuna göre arkadaşlar daha çok seviyor. E, bu tür ürünlerle biraz da olsa giderebilirsiniz. Yani tamamen giderildiğini zannetmiyorum ama e, yapabileceğiniz en iyi çözüm kaya tuzu koymak, işte bu tür taşları koymak. E, diğer türlü arkadaşlar çok iyi besleme yapmanız lazım yani e, bu tür durumlarla karşı karşıya kalmamanız için. E, bunu da maalesef yapamıyoruz. Onun için arkadaşlar kıl yeme, sağa solu yalamanın en büyük sebebi bu. Yani aklınıza başka bir sebep gelmesin. E, düzenli beslenmeme. Hayvan e, doğ, doğduğundan diyorum pardon. Ahıra girdiği itibaren eğer ki aşıları maşıları tamsa, çok iyi besliyorsanız zaten bu tür durumlarla çok karşı karşıya kalmazsınız. Dil dolama durumu oluyor. Uu bak bu ineğe nasıl vuruyor. Dil dolama hastalıkları oluyor. Mesela bizim bazı hayvanlarda oluyordu. Mesela bunda da oluyordu ama bu şu an şu an bunda yok. Ee, dil dolama hastalığı arkadaşlar can sıkıntısından dolayı oluyor aslında. Yani vitamin eksikliğinden ziyade e, can sıkıntısından dolayı yapıyor hayvan genellikle. Ya yer yalama falan alışkanlıkları zaten yazın çoğu hayvanda arkadaşlar kaybolup gidiyor. Doğadan yeteri kadar vitamini, minerali arkadaşlar hayvan alıyor. Bizdeki işte e, kıştaki sorun, yani kışın biz yeteri kadar vermediğimizden dolayı vitamini, minerali hayvan e, vücut istiyor. Vücut, hatta şöyle bir şey var. E, iştahını bile arkadaşlar kesiyor. Yeteri kadar yem tüketmiyor. Bazı hayvanlarda bunu görüyorum. Mesela bu alıcı inek eskiden çok yerdi. Bu aralar yemini azalttı. Çünkü neden? Bakın şu an şu an gene yeri yalamaya şey yapıyor. Kokluyor ki yeri yarılacak. Alışkanlık haline gelmiş arkadaşlar. Eğer böyle durumlar varsa önüne tuz koyun. İşte yalama kovaları var, onları koyun. İşte gösterdiğim, gösterdiğim gibi taş var. O, o tür taşlarla e, az da olsa arkadaşlar hayvanlar eski haline dönüyor yani. En sinir kaptığım şey bu. İşte sağa solu yalama, birbirinin tüyünü yeme. Yani insan biraz sinirleniyor yani bu görünce. Düzenli beslenmeyince hayvan, yeteri kadar vitamin minerali vermeyince bu tür durumlarla karşı karşıya kalıyoruz. Yapacak bir şey yok. Yazın böyle durumlarla arkadaşlar karşı karşıya kalmazsınız. Zaten gözlemliyorsunuzdur. Yazın Yazın arkadaşlar genellikle hayvanlarda çöp yeme, poşet yeme durumları var. Ee, bu durumlarla karşı karşıya kalmamanız için arkadaşlar gene bu tür e, tuz koymanız lazım. Sonra hayvanların aşısı var. Vitamin, mineral ile ilgili aşı var. O aşıyı yapmanız lazım. A D E vitamini, yani A D M'in.
Ya aslında bu da insanlar gibi arkadaşlar, hayvanlarda yani yeteri kadar iyi beslenmeyince bir yerden patlak veriyor yani illa bir hastalığı çıkıyor. Ama bu tür durumların çok büyük bir şeyi yok. Hayvana zararı yok yani yer yalama falan. Ee, en büyük zararı biraz iştah kesiyor dediğim gibi. İştah kesince ne oluyor? Hayvanın süt verimi biraz da olsa düşüyor. Önüne kaya tuzunu daima koyun arkadaşlar. Hayvan yeteri kadar yalar. Yani aşırı derecede yalamaz. İlk baş önünden aldığınızda bir ay sonra koyduğunuzda bu sefer aşırı yalar. Ama devamlı önünde kaldığında arkadaşlar hayvan her gün az az yalar. Yani devamlı önüne tuzu koymayı unutmayın. Tuz hayvanlar için arkadaşlar en iyi şeylerden biri, yani katkı maddesi olarak. Ee, insanlar tuzu yemeyince bir süre sonra canı istediği gibi hayvanların da aynı şekilde canı istiyor. Tuz, tatlı şeyler. Ee, bir de arkadaşlar havalar soğuduğunda hayvan genellikle fazla yer. Yani ısındığında da az yer. Bunu biliyorsunuzdur zaten. Ee, ama böyle durumlarla karşılaştığınızda kışın bile arkadaşlar yeteri kadar yemiyor hayvan. Ee, canı iştahı istemiyor arkadaşlar. Evet. Görüşürüz arkadaşlar. Ee, yorumları bekliyorum. Sizde de böyle durum var mı? Bizde iki tane var şu an. Bir, iki. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir de e, böyle durumlarda sizin fikrinizle yani yer yalama, işte sağa sola yalama, tüy yemeli çözüm ne? Bunu da paylaşırsanız sevinirim. Çünkü herkesin arkadaşlar bir bilgisi, tecrübesi var. Yani herkes her şeyi bilemez. Tecrübe edemez kolay kolay. Ee, benim dediğim gibi tuz ve kovalardan başka benim aklıma bir şey gelmiyor yani. A D E vitamini var, işte iğne vurabilirsiniz. E, tuzu koyarsınız. E, bir de yeteri kadar beslemeniz lazım ama çoğumuz bunu maalesef yapamıyor. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize bakın. Hoşça kalın.